Ha, bunların bir de sayıları var. R sıfır bir, R sıfır bir. Üstteki yoldan böyle gidiyor demek. Şimdi hangi yoldan gidecek? Üstteki yoldan gidecek. F A sıfır bir.
Пожалуйста, введите маршрут.
F A sıfır bir. Bir dakika ama nereye gidecek dedi ki o adam.
Что он там говорил? С Редстоун до Фокс Парк.
Fox Park'a gidecek. Ne demişti? Redstone sokağından Fox'a. Fox'a nasıl gidecek?
Что он там говорил? С Редстоун до Фокс Парк.
Hmm. Şuraya nasıl geçecek?
Что он там говорил? С Редстоун до Фокс Парк.
Ha, Raccoon Center'e gelse oradan da dördü seçsem olur mu acaba? Dur bakayım. R A sıfır dört.
Что он там говорил? С Редстоун до Фокс Парк.
E şuradan geçiş yok. S A sıfır iki.
Что он там говорил? С Редстоун до Фокс Парк.
Bakayım olacak mı?
Невозможно установить маршрут.
Rota kurulamıyor. Tekrar deneyin mi?
Попробуйте еще раз.
Kırmızı olanlar kapalı olanlar mıydı? Helal bana be. E birinciyi değiştiremiyoruz. R sıfır bir değiştiremiyoruz.
Что он там говорил? С Редстоун до Фокс Парк.
Şimdi
Что он там говорил? С Редстоун до Фокс Парк. Что он там говорил?
böyle yapsam olacak mı?
С Редстоун до Фокс Парк.
Ha tamam. Şimdi anladım. Sonra ikinci parçasını ayrı ayarlayabiliyorsun. Yani R A sıfır üç olacak diğeri. Bunu seçtiğin zaman buradan yola çıkıyor. Diğerini seçtiğin zaman aşağıdan geçmiş oluyor. Bunu seçtiğin zaman. Buradan ileriye geçiyor. Şunlardan birini seçtiğin zaman sonradan kendine göre yol belirliyor. Sanırım anladım.
Что он там говорил? С Редстоун до Фокс Парк.
Sonuncu yanlış olabilir.
Маршрут подтвержден.
Ha, rota onaylandı zaten.
Карлос, это я. Маршрут проложен.
Metro güzergahını buldum. Jill, inanılmazsın. Çok da güçlüsün. Çabuk istasyona dön. Metro kalkmaya hazır mı diye kontrol edeceğiz. Oğlum kırmızıları seçeceğiz anladım. Burada kocaman close yazıyormuş. Haritanın bu kısmında yapmayı unuttuğum bir şey var mı? Sanırım yok. Hadi devam.
Какого хуя?
Bu ne lan? Kafası örümcekli. Herhalde bu tohumlardan sonra şey oluyor. Half-Life'a gönderme sayıyorum bunu. Aha gene mi sen?
Что за хрень?
Onlara ne alt ediyor lan öyle? Örümceklere bu takıyormuş. Sen bir otur. Dur lan kalkma. O kadar hızlı kalkma. Şu bareti giyebiliyor muyuz? Bu kızın koşuşu da koşuş değil ki ya. Yürüyor bildiğin. Da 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 da. Adam geldi, adam geldi. Oh geçtim. Ucuz yırttım. Eşyaları silmek.
Susturucu mu? Çok gerekli. Aa, kaydedelim. Da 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 da.
Молодец, суперкоп, я впечатлен.
İyi işte süper polis, etkilendim.
Мы готовы?
İşe koyuluyor muyuz?
Да, почти.
Evet, büyük ölçüde ama bakımı bitirmek için otuz veya kırk dakika ihtiyacımız var.
Но нужно полчаса на техобслуживание. Николай, что там у нас?
Nikolay nasıl gidiyor? Bu adam onu bilerek vurmuş.
Город кишит.
Şehir bu ucubelerle dolup taşıyor. Şehirde savaşarak kurtulma şansımız yok.
Пробиться не выйдет.
O niye burada?
Почему она здесь?
Помогает запустить поезд.
Trenleri yeniden çalıştırmamıza yardım ediyor.
Зачем тебе этот мертвый груз?
Ayak bağı getirmek için kötü bir zaman arkadaşım.
Она ненадежна.
O güvenilmez. Önemli bir durumda tetiği çekemiyor.
Не спустит курок, когда надо.
Эй, остынь.
Hey, sakin ol. Bu adam diğer adamı öldürdü. Çünkü onu bir de canlı kalkan olarak kullanmış eğitimde. Ölümüne sebep olacak demiş.
Прости за это.
Bunun için kusura bakma, merkez biraz sinirli.
Сейчас все на взводе. Да ладно.
Hadi ama yine mi?
Опять.
Ему нужна я.
O benim peşimde.
Что?
Size biraz zaman kazandıracağım.
Выиграю тебе время.
Эй, стой! Стой, Джилл!
Lanet olsun. Bekle bekle Jill, hayır.
Нет!
Kafana tüküreyim Jill.
За...
Şurada elektrik şeysi var. Onu vuruyormuşuz. Taşınabilir jeneratör. Burası kırmızı yanıyor. Bakalım nerede ne var. E hani burası hala kırmızı. Ha. Şimdi ne yani beş tane mermi için değil. Bu oyunun en sevmediğim yanlarından biri. Kırıyorsan kır, adam geliyor. Şimdi bacağından yakalayacak, göreceksin. Ta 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 da da da. Güzel bir şarkı söyleyeyim bari.
Карлос, как слышишь? Карлос!
Carlos, beni duyuyor musun? Carlos ve sövdü.
А, нужно найти
Başka bir çıkış yolu bulmam gerek. Yukarıya çıkmanın bir yolunu bul. Tabii canım, hemen. Sen şöyle kal, lazım olabilirsin. İncele.